Merhaba arkadaşlar, bugün Sahipsizler dizisi oyuncularının boylarını derledik. İyi seyirler. Enes Koçak. Enes Koçak, 1 Ocak 1999 doğumlu bir oyuncu ve modeldir. 2022 yılında katıldığı Miss and Mr. Model yarışmasında birinci olarak büyük bir başarıya imza atmıştır. Modellik kariyerine paralel olarak 2022 yılından bu yana oyunculuk kariyerine de adım atmış ve Hakim, Kraliçe gibi önemli film ve dizilerde rol almıştır. Enes Koçak genç yaşına rağmen kendi alanındaki başarılı performansıyla kariyerinde önemli bir adım atmıştır. Enes Koçak'ın boyu ise 190 santimetredir. Doğa Bayram. Doğa Bayram 14 Mayıs 2002 tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Eğitim hayatı İstanbul'da devam eden Bayram, ilkokul, ortaokul ve lise eğitimlerini başarıyla tamamladı. Sonra oyunculuk alanında kariyer yapmaya karar verdi ve bu şekillerde çeşitli eğitimler aldı. Bayram, yalnızca oyunculukla değil, sporla da ilgilenen çok yönlü bir isimdir. Lisanslı bir basketbol oyuncusu olan Bayram, basketbol kariyerinde önemli başarılara imza attı. Aynı zamanda müzik ve dans alanında başarılı performanslar sergiledi. İlk önemli oyunculuk deneyimini Gaddar dizisindeki canlandırdığı Arzu karakteriyle yaşatmıştır. Oyuncunun boyu ise 1.68 santimetredir. Ece Bağcı. Ece Bağcı, 2007 yılında İstanbul'da dünyaya gözlerini açtı. Yaşına göre hem tiyatro hem de sinema dünyasında dikkat çeken projelerde yer alarak başarı göstermiştir. İlk kamera önü deneyimini Nuri Bilge Ceylan'ın Cannes Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülü sahibi filmi Kuru Otlar Üstüne ile yaşamıştır. Filmde canlandırdığı Sevim karakteriyle beğeni topladı. Tiyatro alanında başarılı olan Bağcı, Romeo ve Juliet, İnsan Çağı, Troyalı Kadınlar, Gar ve Telefon gibi önemli oyunlarda sahne almıştır. Oyuncunun boyu ise 165 santimetredir. Mina Derman. Mina Derman, 11 Nisan 2002 doğumlu genç bir oyuncudur. Ünlü oyuncu Arif Pişkin'den oyunculuk dersleri alarak profesyonel oyunculuk kariyerine sağlam bir adım atmıştır. İlk kez İncir Ağacı dizisiyle oyunculuk sektörüne giriş yapan Derman, ardından Bir Annenin Günahı adlı dizide Zehra karakterini canlandırarak dikkatleri üzerine çekmiştir. Bu projedeki performansıyla kısa sürede adından söz ettiren Derman, yeteneğiyle izleyicilerinin beğenmesini kazanmıştır. İstanbul doğumlu olan Mine Derman, genç yaşına rağmen oyunculuk kariyerinde önemli bir rol kat etmiştir. Oyuncunun boyu ise 173 santimetredir. Turgut Tunçalp, 12 Mayıs 1976 doğumlu bir oyuncudur ve kariyerine 2002 yılında Sırlar Dünyası dizisiyle başlamıştır. Bu ilk deneyiminin ardından dönemin popüler yapımlarından Hayat Bilgisi ve Yabancı Damat gibi dizilerde önemli roller üstlenmiştir. Bugüne kadar 40'a yakın projede yer alan Turgut Tunçalp özellikle vermiş olduğu performansla adından söz ettirmiştir. Aslen Sakaryalı olan Tunçalp, Türk televizyon ve sinema dünyasında kendine sağlam bir yer edinmiştir.
Mehmet Bozdoğan. Mehmet Bozdoğan 4 Haziran 1977 tarihinde Almanya'nın başkenti Berlin'de doğdu. Oyunculuk eğitimine Almanya'da başlayan Bozdoğan kariyerine Türkiye'de devam etmiştir. 2010 yılında yayımlanmaya başlayan Öyle Bir Geçer Zamanki dizisiyle seyirci karşısına çıkan Bozdoğan oyunculuk yeteneğiyle dikkat çekmiştir. Mehmet Bozdoğan'ın boyu ise 183 santimetredir. Kaan Miraç Sezen 2002 yılında dünyaya geldi. Eğitim hayatı TED Koleji'nde başlamış ve ardından Mimar Sinan Güzel Sanatlar Fakültesinden mezun olmuştur. Gençliğinin gösterdiği yetenekle dikkat çeken Sezen, oyunculuk kariyerine başarıyla adım atmıştır. İlk profesyonel kamera önü deneyimini 2022 yılında yayımlanan ve büyük ilgi gören Tozlu Yaka dizisiyle yaşamıştır. Dizide canlandırdığı Ali karakteriyle izleyicinin beğenisini kazanmıştır. Kaan Miraç Sezen'in boyu ise 180 santimetredir. Hazal Subaşı. 2 Mayıs 1995'te İzmir'de dünyaya gelen Hazal Subaşı 29 yaşında başarılı bir oyuncudur. 2015 yılında düzenlenen Miss Turkey güzellik yarışmasında 3. olarak dikkatleri üzerine çekmiştir. Bu başarı kariyerinde önemli bir dönüm noktası olmuştur. Hazal Subaşı'nın yaşamındaki pek çok zorluk ve başarıyı barındırmaktadır. Küçük yaşta anne ve babasının ayrılıklarından sonra annesiyle birlikte büyümüş ve 13 yaşında babasını trafik kazasında kaybetmiştir. Yaşamındaki bu zorlu deneyim oyuncunun yaşamına farklı bir bakış açısı kazandırmıştır. Başarılı oyuncu ailesiyle olan sıcak bağları sık sık gündeme getirir. Hazal Subaşı'nın annesi ve ağabeyiyle birlikte çekilen fotoğrafları da hayranları arasında ilgiyle paylaşılıyor. Sizce Hazal ailesine benziyor mu? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Oyuncunun boyu ise 166 santimetredir.